Oo Ececiğim gelmiş. Gel geç içeri aşkım.
Ne aşkımı be pislik!
Geç içeride vır vır et. Geç otur. Bağırıp durma ama sakın ha.
Oturmayacağım.
Aferin, bulmuşsun parayı. Bakalım ne kadar var.
Sil şimdi fotoğrafı.
Azmış ama olsun. İdare eder.
Sil dedim.
Sakin ol ya, sakin. Geç otur. Sana içecek bir şeyler alıp geleyim. Bak yumuşacık bir şeyler yaptım sana. Ece! Nerede bu salak? Lan! Geri zekalı ya.